Çakır. <laughs> Kurtçu hem de meydancı bir köpek. Veysel abi. Neyi?
Anzut Murat abi.
Gel. İsmi ne abi?
İsmini bir şey dediler ama Barut mu Boran mı bir şey diyordular buna ama.
Bunu da çekeceğim de o da.
Güzel köpek ama ha. Yaşlı ama.
Bu Çakır'la hemen hemen beş, altı, altı buçuğa gidiyor.
Var değil mi?
Evet. Çakır'la hemen hemen emsallar bunlar.
Çok da agresif la. İşte. Tamam, hayır hayır. Agresif köpek.
Evet, insana biraz sert.
Ulan ne yedin sen orada?
Efendim?
Koyun kellesi var sanki öncünde.
Ha, koyunculuk yapıyor ya bu sahibi.
He, ondandır.
Koyunları var demek.
Öleyim öleyim onu veriyor.
Tabii.
Güzel köpek ama ha.
Bunun eşi daha güzeldi Davud'un.
Vallahi.
Aha. Eşi daha güzeldi bundan.
Ernail abideki köpek bu yani değil mi?
Ernail abideki köpekti. Yani Ernail abi zaten buradan gitti. Onlar bakamadı. Ernail abi bakamadı.
He, anladım.
Bitti
Sana kafadan dalmış bir ihtimal. Kafa yaralı.
Bu itin iki İstanbul'un en son Davut maçı bunlar.
Nerede at dediler onları? Köyde değil mi?
Onlar Nazilli köyünde atmışlar. Ben o maçı sadece videodan izledim. Ama çıkarttı onu bu.
Hmm. Evet, meydancı köpekler arkadaşlar.
Meydan, evet, meydanı var.
Çok te- tehlikeli de bir köpek. Tamam.
Sahibi de yani bunun sahibini görsen tanırsın Onur.
Tanırım, muhakkak tanırım abi.
Ee, o çocuk da mesela böyle çok sevdi.
Gel.
Aynı benim gibi yaptı. Verdi. Ondan sonra pişman oldu gitti hani.
Pişman oldu yani.
Ne oluyor?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, Ünlüpınar beldesindeyiz. Veysel abimin Çakır. <laughs> Veysel abi aman. Abi uzun tutsana biraz. Zincir, ipi uzun tut, rahat şey yapasın.
Bunu da korkuyorum kopardı.
Arkadaşlar köpek ciddi manada hem kurtçu hem de meydancı bir köpek. Veysel abi sen tutacağım değil ama. <laughs>
Vallahi ben kendime güveniyordum ama.
Yok yok. İpi uzun tutsan, geri yaslansan
Buralardan kopar diye korkuyorum sen.
ona da bir şey diyemem.
Yap. Bak kanatını pişini. Davud'um hoş geldin öncelikle.
Yok, hoş bulduk abi.
Bizi gururlandırdın kardeşim.
Selamünaleyküm. Şey yapamadık ama köpeği mahvettin ha.
Ha?
Dilim morardı.
Moraldi. Kendi kendine yap. Dur oğlum tamam. Tamam tamam. Ağzına kanattı.
Tamam tamam Çakır.
Tamam. Gel.
Şimdi arkadaşlar harbiden ee, çok agresif bir köpek. Çakır.
Çek.
Şuraya bak, kendini öldürecek ya. Bak bak, nefes alamıyor.
Oğulları, oğulları bunlar da. Gençler selamünaleyküm.
Ali
Adamcılar mı?
Efendim abi?
Adamcılar mı?
Aha adamcı abi.
Adamcı. Yanaşmayalım o zaman. İkisi de mi?
Yok abi şey de abi bu biraz maliti ya. Hayvana. İnsana değil de bu hayvana zıt.
Zıt derken şimdi beni kapar mı kapmazlar mı?
Kapmaz abi yok. Yanındayım ya kapmaz.
Çekim yapabilirsin.
He onu diyorum.
Teke tek de kapmaz.
Az önce av... Döndür bakayım, bu muydu eşinin?
Yok abi.
Yok o.
Haydi.
Şimdi bunlar da Çakır'ın oğulları arkadaşlar. Kaç aylık bunlar?
Bunlar ee, kaç Hamit? yirmi altı yirmi yedi ay.
yirmi altı aylıklar. Yani biz aslandan yaşıtlar bizim. Evet enikler ama çok ters enikler arkadaşlar. Yani daha gençler. Harbi ama agresif enikler. Veysel abi de orada bayağı bir yıprattı. Götürsene Veysel abiye doğru eniği. Ver. Getir. Getir getir. Karşılaştır bir. <laughs>
Çok fazla yanaştım. Bundan birkaç defa gezdirdik Davut. Bunun o kadar şey.
Allah Allah.
Ha bundan
Asıl o zaman ee, şeyin köpeğiyle sıkıntı.
Evet. Bundan beraber gezdiriyoruz ya buna o kadar. Ha birazdan bunun işi belli olmaz.
Yo şu an tam agresifte yani.
Evet.
Ama köpeği az uzun tutsana Veysel abi. Kop, kopmaz kopmaz bir şey olmaz kolay kolay.
Abi tutacağım da şeyine güvenemiyorum.
Uzun tut biraz. Biraz rahatlasın köpek. <laughs> Ya, ya Veysel abi. <laughs>
Abi Davut bildiğin gibi değil. Çok çabuk kuvvetli.
Güçlü, güçlü, güçlü köpek belli.
Eylemi de
Ama öldürecek kendini ya. Hani nerede kaldı şey?
Bekir. Nasıl var yazık Bekir'i?
Bekir. Arkadaşlar harbi Çakır'da Çakır yani. Yaşı kaçtı abi Çakır'ın?
Çakır tam altıya gidiyor.
altı, altı yaşını geçmiş köpek yani hala çok genç. Çok da agresif bir köpek. Yani şuraya bak. Yani köpekler e, havlayayım falan filan yok. Direkt böyle e, hala savaş için.
Evet. Savaş.
Güzel köpek. Fiziği çok iyi bir köpek. Ama e,
Bekir. Alo. Abi bizim tarlanın oradayız. Gel ama ikincisi budur ha. Tamam. Ya o da geliyor. Bu neydi zıt Davut?
o.
Ben biraz aşağı ineyim.
Tamam abi insen.
Bir de biraz da bir açayım. Sen kal ortalarında Davut.
Dur lan. Şimdi
O biraz nedense garip insandan.
bu değil mi? Hmm. Şöyle of. Çok da güzel bir hava var arkadaşlar. Şöyle şurada bir mağara var.
Çakır. Ne zaman geleyim şu?
Şimdi çıkar.
Çıksın da o zaman öyle çek.
Davud'um, Çakır'ın en büyük özelliği sabını çok, yani mesela sabını korur.
Allah.
Evet mesela şunu ben bunu bağlayayım, sen bana beni dövmeye kalk zinciri kırır. Yani o şekil özelliği de var.
Allah Allah.
Aşırı derecede kurtçu.
Evet.
Yabani yani yabani bitiyor.
Kurtçuoğlu zaten o videoları atarsın. Onları da eklerim oraya abi.
Evet onları atacağım sana Allah izin verirse.
Onları da eklerim oraya. Gerçekten yani arkadaşlar. E, yapı olarak aynı Sivas filminde bir köpek vardı. Ona da çok benziyor.
Evet onun adı da Çakır'dı.
O da mı Çakır?
O da Çakır.
Aynen. Ona çok anımsatıyor. Değil mi? Bak şöyle. Sivas filmindeki köpeği buldum desem herhalde herkes. <laughs>
Evet evet.
Çakır.
Ben bu Çakır'ı biliyorsun Nevşehir'e verdim Davud'um.
Çakır. Şşt. Evet.
Emin ol iki sene ben rahatsızlandım. Hasta gibi dolandım.
Büyük büyük hata yaptın o zaman.
Evet çok büyük hata yaptım.
Milletin ağzına baktın. Az önce konuştuk seninle orada.
Evet.
Ee, iyi elinde bir şey birileri hissettiği zaman dostun çok olur ama gittiği zaman herkes selamı keser.
Ama şimdi Allah. Evet.
Sen de ee, öyle bir durum.
Aynen öyle. Ama Allah'ım nasip ederse bundan sonra ölene kadar kapımda kalacak.
İnşallah abi güzel bir tane dişi al bu köpeğe, yavru al. Ama Veysel abi de gidiyor ondan ama. Veysel abi nere Veysel abi?
Vallahi bizi kendi gezdiriyor. Biz onu gezdiremiyoruz da şimdi gelecek olan yavrusuna daha çok gıcık kapıyor.
Tamam. Allah Allah.
Ondan birkaç defa birbirlerine girdiler. Bunlar da
Üf. O zaman sıkıntı.
o da sıkıntı. O da tutamayacak yavrusunu.
Allah Allah.
Ha görürsün.
Bakalım neyse biz savaş kopmadan.
Ben güvenemiyorum onu tutacağını.
Şimdi biz bekleyelim o zaman da o gelene kadar. Arkadaşlar şimdi ee, Çakır'ın öbür oğlu. Bak direkt babasına bakıyor ha. Şş, bak bak bak.
Mesela abi sıkıntı tamam.
Adamcı mı?
Yok abi.
Bir şey demez de. Ha tamam. Getir biraz. Yanaştır köpekleri la.
Abi durmayın.
Tutar o öyle şey yapacak bir köpek değil. Şeye getir, yaklaştır.
Ondan tarafa gerek o da.
Yo o, o zorlamaz seni o kadar da. Abi sen onu götür karşıya, öbürü getirsin buraya. Arkadaşlar ee, şöyle diyeyim. Babaya karşı üç oğul. Yaklaştırsana bunu abicim. Yaklaştır, yaklaştır. Da yaklaştır, yaklaştır. Tutturmayın birbirlerine, bir şey değil. Yo ve av kapıyı mı?
Yok abi.
Yanaştır ya, o tutar, onda sıkıntı yok. Sen onu tut, bu, bu tutar. Sen sen Çakır'ı tut, o onu tutar.
Ha Davut abi.
Yanaştır. Yanaştır.
Sana şuradan abi.
Yo yo dalaştırmayacaksın. Sadece karşılaştıracaksın.
Sana bu arkada dur arkada. Arkada dur ki.
Baba Davut.
Onu tutun onu.
Neyi?
Onu tut Murat abi. Murat abi Allah canı tut.
Ay! <laughs> Lan yanaştırsana köpeği.
Alacak oğlum. Yok yok abi.
La onlar tutar, sen bunu tutarsın, bunda sıkıntı yok.
Gel öldür öldür yapma bak.
Bunlar zıt gidiyor birbirlerine. Dalaşırsa daire bas.
Ya ya hayır, ne var, bırakmasın.
Dalaştılar dalaştılar da gel abi.
Yok bununki öyle çok böyle zincire vurayım köpek değil.
Evet.
O değil. Ha, öl, öldürdü bu kendini.
Ya bu bu. Kendini öldürüyor ya.
Bu hepsini alamadım. Onun içeriden dalaştı da bunu yaraladı.
Hangisi? He.
Şey etti.
Getir Bekir, yanaştır.
Bak bu direkt ona gidiyor. Direkt ona gidiyor.
<laughs> Bekir nere Bekir?
Abi geri.
La oğlum sen yanaştır, onlar iki kişi tutar.
Ben tutarım, sen tutabilir misin?
Yaklaştır.
Yok yok tutamam.
Yaklaştır. Tutarsın tutarsın. Enişte.
Enişte gel buraya.
Buraya işte.
Yanaştır Bekir. Heh, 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 yanaş. Tam az ağız ağıza yanaşsınlar. Yanaştır, yanaştır. Bekir. Yanaştır. Ya Bekir yanaştırsana köpeği.
Abi verin.
La yok oğlum yana. Tutturmayacak şekilde çok uz. Hadi.
Anlamı öyle gelsin ya.
Doğru, dur biraz dinlensin şimdi tane oynar.
Ya arkadaşlar şimdi
Tutar Murat abi. Ulan
Yok yok tamam tamam.
Bekir
da köpeğe git. Parçalasınlar.
Bekir e, biraz korkuyor köpekten de. Bekir bir yanaştır da bir fotoğraf al.
Abi abi iki çıksın ben ya.
Bir foto tamam. Enişteni tutsana.
Değil.
Onu tut, bir fotoğraf alacağım.
Ya ben tuttum da.
Ya Bekir senden nasıl edeyim ben Bekir? Yanaştır.
Sen sağlamsın.
Haydi. Yanaştır az daha. Yanaştır.
Göreyim misin?
Tamam da yansın mı?
Evet arkadaşlar gerçekten. Oğlum. <laughs>
Geçin abi Murat abi.
Hemen. <laughs> Getir hele yanaştır.
Hayır abi tutsunlar ya.
La Veysel abi.
Ben bu hiç birbirine tutmuyor.
Yanaştır. <laughs>
Ya abi tamam bırak abi.
Bu da geride yok bunda da ha.
Abi abi. Tamam tamam bırak abi.
Hiç şey yapmayın. Aman Veysel abi. <laughs> Ya.
Tükendi, bu da tükendi.
Tamam abi çok çek geri. Köpek mahvoldu. Arkadaşlar Çakır harbiden çok güzel bir köpek. Yani e, Sivas filmindeki köpeğe de çok benziyor. O, çak, o da Çakırmış zaten.
Evet.
Onlara bir şey demiyor. Ona.
Bunlar üçü de Çakır'ın oğulları.
Evet, bir köç, bir tane de e, bir paşa abimiz var.
Analar.
Onu orada gördük.
O Paşa abidekinden bu öz kardeş. Ana baba bir.
Bu mu? Ama o o daha bundan şey yapılı, fizikli, sistemli.
Evet, bunların ikisi ana baba bir öz kardeş. Yapılı, evet. Bir de onun bakım diksiyonu bundan daha iyi.
Yani ama o biraz daha böyle e, kalın gibi duruyor bundan.
Evet.
Ama Çakır hak etti arkadaşlar. Yani böyle hak etti köpek yani. Eski köpekler yani George'lara da dayanıyor. Ee, Paşa abinin demesine.
Evet.
Ee, Samsunlu George'un torunu oluyor.
Evet. Evet, öz torun oluyor.
Evet, bir önceki videomuzda da onun şeyi var. Samsunlu George'un oğlu. Onun oğlu da Çakır. Gerçekten yapı fizik olarak e, ağız yapı şuraya baksana. Gerçekten iyi bir köpek. Diğer iki oğlu da onlar da güzel yavrular.
En güzeli kekle yakışır kardeşim.
Aynen abi. İnşallah e, daha iyileri olur memleketimizde.
İnşallah.
Şşt, Çakır.
Hadi benim oğlum.
Bekir getir.
Yanına geldi, getir bek.
Bekir ne ettin de tamam Bekir. <laughs> Allah'ım ya.
Gel benim gel Gel bakayım.
Arkadaşlar. Yoruldu yoruldu. Çakır.
Al benim oğlum.
Hadi gel. Hadi gel gidelim oğlum, hadi gel.
Hadi bakalım.
Abi istersen sen önden in köpekten. Bu biraz da tutar tutar.
Onlar peşim sıra tutabileceğim. Tamam, ben önden mi geçeyim?
Sen önden in ki. Sen önden in çünkü onlar yoksa.
Ha değneğimi bana. Dur değneği.
Gençler bu e, yavrular niye insandan korkuyor biraz?
Abi görmemiş.
İnsandan bir tek korkuları var.
Bekir önden ben geçeyim, dur.
Geç abi geç. Bekir bekle sen.
Hı?
Şu ziller boynunda eski mi yeni mi?
Güzel eski.
Hı?
Eski ya. Yo yo bunlar gezdiririm bunları.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bekir'cim teşekkür ettim canım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.